Ya Rabbim, ya Resulallah.
Heh, Yılmaz Efendi'ye bak. Özür diliyormuş. Burnumuzun dibine kadar girmiş, sanki özür dileyince her şey bitecek.
Bırak Allah aşkına ne halleri varsa görsünler.
Niye bırakayım anne? Görmüyor musun? Ne huzur bıraktılar ne başka bir şey. Kadın delirmiş ya resmen.
Vallahi delirmiş.
Yılmaz'la Züleyha buluştu deyip duruyor. Ya böyle bir şey söylenir mi? Kan çıkar kan.
Sakin ol.
Münasebetsizler.
Sakin ol Demirsan. Haklısın çocuğum, tamam.
Ya sana ne demeli? He? Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapmışım ben ya?
Müjgan'a Yılmaz'la buluşacağım demişsin. Amacın neydi? Kocam beni hala unutmadı diye kadını delirtmek mi istiyorsun? Bu mu amacın?
Şşt, saçmalama Demir. Dalga geçtim ben. Ne bileyim böyle olacağını öylesine söyledim işte. Bu mu ayrıca ya? Konu şu anda bu mu? Bu kadın bana iftira attı.
Dur kızım dur bir dakika dur. Sen niye karın üstüne yükleniyorsun ki?
Anne.
Bana bak, dinle beni. Müjgan sınırı aştı. Anlıyoruz tamam, çocuğunu kaybediyordu. Sinirleri çok bozuktu filan ama tamam yeter. Gitsin tedavi filan olsun canım, ne bu böyle?
İyi bari sen de delirdiğine ikna oldun.
Ay ben de yanılmışım kızım.
Tamam artık yeter. Kesin.
Yeter. Yeter, iyi. Kesin artık. Kadın gelsin bana iftira atsın. Kesin artık, güzel.
Tamam artık Züleyha yeter. Uzatma.
Demir ben bunu bulamasaydım ne olacaktı? Ben bunu kaybetseydim, bulamasaydım ne olacaktı? Ha? Nasıl ben kendimi ispat edecektim? Bu iftiralara karşı sizden nasıl kendimi koruyacaktım?
Tamam abartma artık. Sen de bana yeterince güven vermemişsin demek ki. Müjgan'ın sözüne bu kadar kolay inandığıma göre.
Aha.
Biraz da kendini sorgula.
Şşt, saçmalama.
Tamam yeter.
Kız haklı. Kızım, özür dilerim, ben de Müjgan'a inandım. Haklısın sen. Gerçekten sen haklısın. Söyle.
Tamam. Ben de özür dilerim. Müjgan'ın lafına inanmamam lazımdı. Tamam mı? Hı. Bitti mi mevzunuz? Oldu mu? Yeter artık. Hı.
Güzel. Yarım ağız özür. Yamanlar için büyük adım.
Şşt, bana, bana, bana bak. Şşt. Kız haklı. Anladın mı? Sakın ağzını açma. Sakın. Haklı kız. Ya bulamasaydı o fuları? Hı? İnanacak mıydın karına? İnanmayacaktın. Sus o yüzden. Sus, haklı kız.